Arkadaşlar merhaba. Hemen hemen herkesin e, videolarda ya da tanıtımını gördüğü setlerin incelemesini yapacağız. Bugün öncelikle ürünü sipariş veriyoruz. Siparişimiz verdiğimizde P T T Kargo ile kapıda ödeme seçeneğiyle ürün elimize geliyor. Bu şekilde kutuda geliyor. Adınıza e, faturasıyla beraber ve P T T Kargo e, görevlisi ürünü getirdiğinde ürünü bu şekilde teslim alıp e, açıp sonrasında beğenirsek eğer ödemesini yapıp ürünü e, teslim alıyoruz arkadaşlar. Ürünü açalım. E, ben teslim aldığım için açmıştım. Bu şekilde ürünümüzü açalım. Ürünü açtığımızda bizi e, karton içinde şu şekilde bir kutu karşılayacak arkadaşlar. Bu şekilde bir kutu karşılayacak. Şöyle de yapalım. Kutumuz e, sert plastik. Güzel bir ürün. Taşıma için bayağı bir güzel. Hafif ağır arkadaşlar. Çünkü bu Retools'un altılı kırmızı seti. Yeni ürettiği bir ürün. Buradaki önemli detaylardan biri Retools burada e, kabartma ve baskıyla logosunu yapmış. Yani şunu söylemek istemiş bizlere. Ben artık bir global bir marka olmak istiyorum. Bu pazar payında ben de varım. O yüzden e, bu ürünle ilgili, marka ile ilgili daha çok ürün yapacağım. Daha ürünü çoğaltacağım ve müşterime sunacağım diye bence ima etmiş. Bu da güzel olmuş. Arkadaşlar hemen kilit yerlerimiz var. Kaç tane? altı tane, evet. Hepsini açtığımızda kapağı dediğim gibi açtığımızda bu şekilde bize gelecek. Arkadaşlar e, kullanım kılavuzu içerisinde olduğu ürünler. iki yıl garanti belgesi var. İçerisinde arkadaşlar bu şekilde görebiliyor musunuz? <clears throat> İsminiz, soy isminiz, aldığınız ürün ve tarih yazıyor. Altta da e, gönderen firma kaşesi ve imzası. Bu da güzel arkadaşlar. Bu da güven veriyor. Bu arada Retools ürünü e, Alman üretici firma tarafından üretiliyor arkadaşlar. Türkiye distribütörlüğünde bildiğim kadarıyla Han Hırdavat almış ve e, o yüzden bu ürünleri ürettiriyor. Bu dipnotta verelim. Şimdi içeriğimize geçtiğimizde bu şekilde poşetlerin hepsinde ürünlerimiz çıkacak arkadaşlar. Retools markanın somun sıkma cihazı. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi burada da aynı şekilde kabartma bir logo var.
Yani çoğumuz biliyoruz ki bu işlerle uğraşan ya da hobisi olan ya da seven e, ürün yapıştırma olduğunda <clears throat> güven biraz daha düşüyor. Ama bu, bu üründe kabartma yapmaları bence biraz daha iyi. Dediğim gibi bu özel seri, kırmızı serisi, yeni serisi arkadaşlar. Sonraki modelimize geçtiğimizde vidalamamız var arkadaşlar. Vidalamamız da aynı şekilde. Ağır bir ürün. Güzel. Kalite anlamında çok iyi. Ee, dış kauçukları çok iyi. Tutumu çok güzel. Ağırlığı da güzel. Bakalım denediğimizde de bu ürünleri göreceğiz. Bu da aynı dediğim gibi kabartmalı yazı, <clears throat> kabartmalı yazı olması e, güvenimizi biraz daha artırıyor bence. Sonraki bu katmandaki ürünümüz nedir? DEKUPAJ testleri arkadaşlar. DEKUPAJ testleri de aynı. Kabartma yazıyı görüyoruz. Bunu da bıraktık arkadaşlar. Sonraki ürünümüz kabartma yazılı gelen spiralimiz arkadaşlar. Burada dedikleri gibi mandalı değiştirmişler. Bu ürün de güzel. Normalde buradan açma kapama oluyordu. Daha e, zor oluyordu. Kapatmaktan sonra güvenliği biraz daha düşürüyordu ama bu şekilde daha iyi olmuş mandallı. Bunu da dediğim gibi videomuzda göreceğiz. Sonra bu katmanda ne çıktı? Bir tane şarj cihazımız çıktı. İkili. İkili şarj cihazımız. Sonra köpük koymuşlar arkadaşlar ortasına. Köpükleri aldığımızda karşımıza bir, iki, üç, dört adet batarya çıkıyor arkadaşlar. Batarya üzerindeki yapıştırma logo yok arkadaşlar. Logo koymamışlar. Arkasındaki e, normal ürünler, evet, Hırdavat Sanayi Limited şirketi. Yani <clears throat> tuşuna baktığımız zaman şarj cihazı, cihaz gö- göstergesi var. Pardon. Şarj göstergesi e, şu anda full olduğunu gösteriyor. Sonra arkadaşlar bizi karşılayan ne var? İçerisinde malzemelerimizi güvenli kullanabileceğimiz, daha rahat kullanabileceğimiz aparatlar mevcut. Bu poşetimizde arkadaşlar vidaları, vida uçları, lokma takımı, o tür ürünler var. Sonra bir şarj cihazı daha karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu ürünleri ben alırken de şarj cihazlarını denedim arkadaşlar. Şarja taktım. Şarj oluyor mu olmuyor mu diye ona da baktım. Onlar da bizim için önemli. Şarj yoksa cihazın hiçbir anlamı yok maalesef. Sonra diğer ürünümüz daire testeremiz. İçerisinde kırıcı delici iltim çıkıyor arkadaşlar. Kırıcı delicimiz çıkıyor daha doğrusu. üç fonksiyonlu yine.
Yine dediğim gibi kabartma yazı, baskı logosu güzel. Yani ağırlığı da güzel. Kullandığımız normalde kırıcı delicilerle ağırlığı fena değil. Sonra arkadaşlar dediğim gibi bir köpük daha çıkıyor. Ürünümüz bu kadar. Şimdi çantaya gelirsek çantanın e, konumu sert plastiği, toplu olarak taşıması çok güzel. Sadece şunu beklerdim ben. Buradaki vidaları bu şekilde poşette değil de hemen karşı tarafta bir dizayn görmek isterdim. Kapatma açmada da onu kullanmakla bence daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar, ilk denemek istediğim ürün matkabımız. Matkabı bir deneyelim. Şöyle bir beş onumuz var. beş onu normalde büyük çivilerle birinci kademe, ikinci kademede bir deneyelim bakalım. Şöyle bir deneyelim. Haydi bismillah. İkideki kademeyi görelim. Yani mükemmel. Gerçekten normalde ucu gitse sonuna kadar değil bir metrede gidecek. Evet, ikinci kademesine bayıldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de <clears throat> somun sıkmamızın ucuna direktmen sekizliği taktık. Elimizde beşlik bir trapez vidası var. iki milimlik bir ürünü atalım. Nasıl atacak ona bakalım. Yani ucu normalde körelmesine rağmen ikinci vidayı da ikinci yerine attı. Bir de şöyle atmayı düşünelim. Evet arkadaşlar, yani somun sıkmanın gücünü beğendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şarjlı ispiralimizi deneyelim. Aynı batarya ile devam ediyorum arkadaşlar. Bataryada şu anda bir şey yok. Şarjda bir şey yapmadık. Normalde ucunu taktık. Korumalını takmadım şimdilik. Çünkü böyle Arkadaşlar spiralde şunu göstermek istiyorum. Ben genelde zımpara yapacağım için, böyle ince detay zımpara yapacağım için bunu da denemek istedim. Ayarı mesela ikide deneyelim. Normalde dörde alalım arkadaşlar. Santimlik gürgen ağacına deneyelim. Biraz zorlayalım. Aa, biz zorlayalım dedik ama o bizi zorladı. Ben çok beğendim. Kesimi de çok güzel arkadaşlar. Bıçağı dediğim gibi daha orijinal, daha güzel alırsak daha iyi ama bıçak da güzel. Bence çok iyi kesti. Bu ürün de benden tam not aldı. Bence çok iyi. Evet arkadaşlar, sıradaki deneyeceğimiz aletimiz de gönye testeremiz. iki santim, bir sekiz santim, normalde on sekiz milim bir sunta keselim. Normalde bir santimliklerle uğraşın diyor ama bir zorlayalım bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, setimizdeki son ürünümüzü deneyelim. Kırıcı deliciyi. Onu da kendi yaptığım atölyemin altındaki ve kendi attığımız betonda deneyelim. Bir on santim on bir santimlik bir beton var arkadaşlar. Onu da burada zorlayalım bakalım. Şöyle bir uç taktım arkadaşlar, içinden çıkan. Bataryamız yine aynı. Eski bataryaya devam ediyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan başlayalım. Gayet kullanışlı. Ağır da değil. Ürünü gördünüz. Hatta <clears throat> denerken bile çok da kasmadı arkadaşlar. Bu ürün de geçti. Bence süper. Evet arkadaşlar, bütün denemeleri yaptık. Ee, ve sadece tek bataryayla yaptık. Bataryanın dolumu iki. Yani zorladığımız ürünler doldu. Yani en çok zorlanan ürün buydu. Dediğim gibi bunu biraz daha küçüklerde kullanacağız arkadaşlar. Çok böyle büyüklerde kullanmayacağız. Ben bunu normalde parkedir, evdedir, köşede ee, böyle küçük ürünleri kesmek için aldım. Ya da hobi amaçlı yaptığım ürünler için aldım. Yani bu ürün dediğim gibi o amaçlı kullanacağız. Onun dışında boğulmaya ya da ne bileyim e, yetersiz bulduğum bir ürün yok. Benim hoşuma gitti. Tabii sonrasında ürünleri kullandıkça, işte şarjlarını kullandıkça e, ileriki zamanlarda görmek lazım. Bununla ilgili de iyi ya da kötü, olumlu olumsuz e, bir ay, üç ay, altı ay ya da bir yıl sonra tekrardan video paylaşmayı düşünüyorum. Ama şu var. Dediğim gibi arkadaşlar, retools alacaksanız kesinlikle kırmızı serisi ve e, kabartma, şuralardaki kabartmalı baskısı bence daha iyi. Şu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi biz tuşlarının girmesi daha bizim için <clears throat> güzel bir ürün oldu. Olmuş daha doğrusu. Yani ben aldığıma memnun muyum? Kesinlikle memnunum. Yani ilerleyen zamanlarda söylerim, birçok e, markanın e, birçok ürününü kullanıyorum. Arızalı olan da çok, kullandıklarım da çok, yıllardır eskidemediklerim de çok. E, bunu şunun için aldım ben arkadaşlar. Kutusunun içinde götürüyorsun. Batarya dört tane. İkisini kullanırken ikisini şarj etsen bile işin bitene kadar sana yetecektir diye umuyorum. Yani ben çok beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi bu ücretli bir tanıtım değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, soru ve görüşlerinizi bekliyorum. Bu videonun çok e, böyle daha çok olmasını istiyorsanız da beğeni, like, yorum e, ve abone olmayı unutmayın. E, Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.